Evet dostlarım, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Size bugün evimizde kalan elmalardan elma pestili yapacağım. Mükemmel oluyor. Yapım aşamasına geçelim. Şimdi şöyle 1,5 kilo 2 kilo kadar elmamız var. Hemen şöyle göstereyim. Şöyle elmalarımızı bakın şöyle çekirdeklerini alıyoruz. Şöyle hemen ikiye bölüp tenceremize atıyoruz. Çok basit dostlarım. Şöyle. Kabuklarıyla birlikte atıyoruz. Şöyle hemen dörde bölüyorum. Şöyle çekirdeklerini çıkartıyorum. Hemen şöyle bir ikiye bölüp tencereye gönderiyorum. Şöyle, şöyle, şöyle. Evet. Bu şekilde elmalarımızı doğramaya devam ediyoruz dostlarım. Evet dostlarım. Şöyle elmalarımızı doğradık. Şimdi ocağımızı yakıyoruz. Elmalarımızı ocağa koyuyoruz. Evet. Evet dostlarım. Şöyle bir çay bardağından az şekerimiz var. Onu şöyle üstüne serpiyoruz. Şöyle bir kaşık buğday nişastamız var. Şöyle onun içine şimdi şöyle suyu koyuyorum. Bir çay bardağı suyumuzu. Evet şöyle. Onu da şöyle elmalarımızın üstüne döküyoruz. Şimdi elmalarımız kaynayacak. Suyunu bırakacak. Ondan sonra işlemimize devam edeceğiz. Evet dostlarım, şöyle göstereyim. Elmalarımız eridi. Şimdi şöyle bir tatlı kaşığı tarçınımız var. Onu da şöyle serpiyoruz. Bunu da şöyle bir karıştıralım. Evet. Şöyle elmalarımız ezildi. Evet. Evet dostlarım, kapattık ocağımızı. Şimdi bunu blenderdan geçireceğiz. Evet dostlarım, şöyle gördüğünüz gibi çektik. Şimdi yağlı kağıdımızı serdik. Şimdi onun üstüne şöyle İki kepçe koyuyoruz. Şimdi dostlarım şöyle yayıyoruz. Çok ince bir tabak olması lazım dostlarım. Onu ayarlıyorum şu an. Bakın şöyle ince bir tabaka yapıyorum. Evet. Evet. Evet dostlarım. Bir tanemiz hazır. Evet dostlarım, ikinci kağıdımızı da serdik. Yanmaz kağıdımızı. Şöyle yine 1, 2 koyduk. Ara ara kururken size göstereceğim zaten dostlarım. Şimdilik bunları kurumaya bırakıyoruz. Evet dostlarım. Elma pestilimizi kuruttuk. 3 gün geçti. Bakın şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Şimdi bunları kağıdından ayırmaya çalışacağız. Bakalım. Şöyle ortadan biraz açayım. Bakın dostlarım. Şöyle görüyorsunuz dostlarım. Pestilimizi ayırıyoruz. Şöyle yırtmamaya güzelce incecik. Şöyle yırtmamaya özen gösteriyorum. Pestilimiz çıkıyor. Evet.
Şimdi gördüğünüz gibi pestilimiz çıktı dostlarım. Şöyle göstereceğim şimdi size. Şimdi ikinci pestilimizi çıkartacağız. Şöyle. Evet dostlarım, pestillerimizi çıkarttık. Bakın şöyle mükemmel bir şekilde çıktı. Şimdi şöyle 8-10 tane cevizimizi dövdük. Şöyle. Şöyle göstereyim. Cevizimizi koyduk. İkinci aşamamız şöyle ikinci pestilimizi de üstüne şöyle koyuyoruz. Şuradan şöyle sarmaya devam ediyoruz. Şöyle. Evet dostlarım, şöyle sardık. Şöyle bir streçle yumuşak kalmasını sağlayacak streç. Evet dostlarım, şöyle gördüğünüz gibi elma pestilimiz hazır. Şimdi sunum yapacağım size. Şimdi önce şöyle ortasından bir kesiyorum. Bakın dostlarım. Evet dostlarım, elma pestilimiz hazır. İçine cevizle, bol cevizli yaptım. Dışarıdan almayacaksınız bundan sonra. Evinizde kalan elmalarınızı değerlendireceksiniz. Ayrıyeten elma alıp sürekli yapacağınız bir tarif. Mükemmel bir tadı oluyor. Şimdiden yapacak arkadaşlarıma afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Rica ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.